Bro, yarınki yaza veda partisinde patlatacağım bombayı. O yüzden her şeyi eksiksiz istiyorum. Bir daha böyle bir fırsat zor geçer elime. O yüzden sakın batırmayın. Ben ne dediysem harfiyen yapın, gerisini de bana bırakın. Ne var? Ne istiyorsun?
Telefon lazım.
Telefon lazım. Başka bir arzun, bir isteğin var mı?
Telefon lazım. Önemli.
Çok mu önemli?
Lütfen.
Şöyle. Adam olacaksın. Rica edeceksin. Yalvaracaksın. E madem o kadar lazım. Gel sen. Hallederiz bir şekilde. Gel. Tamam. Bırak, yoruldun sen. İlk gün geldiğinde yaptıklarının bedelini ödedin. Üstüne bir de telefon hakkı kazandın. Hadi yine iyisin. Tamam mı oğlum? Sinirlenme, şaka yapıyorum. Al. Al hadi. Al hadi al. Kusura bakma vallahi düştü. Ya.
Niye izin verdin?
Al bunu. Al. Azad'a ver. Annesini arasın. Bu gördüklerini, duyduklarını da unut.
Allah senden razı olsun. Bu yaptığını asla unutmam.
Sen boş ver şimdi bunları. Annen nasıl? Var mı kötü bir haber?
İyi çok şükür. Tekrar sağ ol. Bir gün mutlaka öderim borcumu.
Ben bunu sen borçlan diye yapmadım. Bir daha olsa bir daha yaparım.
Fırat, ben şimdi gidersem bu Onur'a kafa göz dalarım. Kömüre vereyim telefonunu o götürsün.
Bak ben mecburdum. Kardeşimin katili dışarıda rahatça dolaşırken ben burada duramazdım. Yoksa size böyle bir şey yapmam.
Kardeşinin intikamını almak için kaçıp adam mı öldürecektin Fırat? Neyle yapacaktın, bu ellerle mi? Bıçakla mı yapacaktın yoksa silahla mı? Adam vurmayı ne sanıyorsun oğlum sen? Hı? Birini öldürmek o kadar kolay mı ha? Ben niye içerideyim biliyor musun? Kan davası. Abimi öldürenlerin canını almaya yolladı beni babam.
Bile bile kendi elleriyle katil olmaya yolladı beni. Ölen abimi herkesten çok severdim ben. Abimin katilini bir vuruşta öldürürüm sandım ama olmadı. Can bu be. Can. Düşmanın da olsa, canının canını da alsa, birini öldürmek o kadar kolay iş değil Fırat Efendi.
Sen benim kardeşim Hasan'ı tanısaydın eğer.
Ben sana niye kızdım biliyor musun? Anama verdiğim doktor olacağım sözümü, umutlarımı elimden almaya kalkmanı geçtim. Vallahi geçtim. Ben senin katil olmaya gidişine kızdım Fırat. Adamdır dedim Fırat. Merttir. Delikanlıdır. Hala da öyle düşünürüm. Ama bu dünyada öğrendiğim bir şey varsa, o da adam olan can almaz, can verir. Kaçma demeyeceğim sana. İstiyorsan yine kaç. Ama bu sefer ben de gelirim seninle. Gelirim. Bulmana yardım da ederim. Ama öleceğimi de bilsem elini kana bulatmam Fırat. Duydun mu lan? Bulatmam. Ee, ne zaman?
Ne ne zaman?
Ne zaman kaçıyoruz?
Kaçma falan yok oğlum.
E ne yapacaksın o zaman?
Bilmiyorum ama bir daha size böyle bir şey yaşatmam onu biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.